Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdogan. Kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz arkadaşlar. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün günlerden salı, çalışmaya devam, durmak yok. Burada müşteri de işim bitti, gelecek müşteriye şimdi yol alacağım. Gelin hep beraber gidelim ve bakın arkadaşlar, size eskiden başıma gelen bir maziyi anlatmak istiyorum. Geçen de buna, bunun gibi bir video yaptım. Çok tutuldu, çok beğendiniz. Ee, balıkçılık üzerine balık tutmak için İngiltere'ye gittik. Uçakla gittik tabii ki. E, dört arkadaş gittik arkadaşlar. Zürih'ten uçtuk ilk önce Hollanda'ya, Amsterdam'a. Amsterdam'dan propellerli ufak bir e, uçağa binip oradan da İngiltere ufak bir havaalanına gittik. Yalnız kapatmayın, sonuna kadar izleyin. Bakın neler oldu. Arkadaşın düşünmezliliği, cahilliği, gençliği, hatası, yaptığı yanlışlığı yüzünden e, ya, yanına artık ne için almış bilmiyorum. Ha şu kadar bir Rambo bıçağı. O zamanlar Rambo filmleri yeni yeni böyle çıkıyordu. Rambo iki mi vardı, üç mü vardı? üç çıkmıştı galiba yeni. O zaman senelerden doksan bir doksan iki olması lazım. Belki doksan üç, bilmiyorum. Çok gençtik daha. Yani bundan kaç sene evvelsi oluyor? En az otuz sene evvelsi arkadaşlar. Yanına onu almış ama bavula koyacağını el çantasının içine koyuyor. Bakın başımıza neler geldi. Ben şimdi kamerayı öne çevireceğim ve bu maziyi size detaylı anlatacağım arkadaşlar. Size hayırlı seyirciler, seyirler diliyorum. Bana da hayırlı yolculuklar olsun. Hemen arabayı çalıştırıp yolumuza çıkalım ve size neler oldu, neler bitti anlatayım. Arkadaşlar dediğim gibi genç yaşlarda oldu bu. Ee, geçen de bir video yapmıştım. Thomas diye bir arkadaşla İspanya'ya gitmiştik. Ee, orada hanımları başım yanımıza almıştık. Onlarla da e, bir mazi yaşamıştık. Bir, bir hafta action yaşamıştık yani. Ee, olanlar orada da olmuştu, bitmişti. Bu sefer hanımlar gelmedi yanımıza. Dört iş arkadaşı, üç kişi aynı yerde çalışıyorduk. Bir kişi de yabancıydı. Bu yabancı dediğim arkadaşın ismi Daniel'di. Thomas'tan askerlik yapmış. Biraz böyle e, nasıl diyeyim, havacıydı. Biraz böyle havayı sevenlerden birisiydi. Her neyse e, Biz anlaştık filanca tarihte e, uçakla uçak biletlerimizi filan aldık. E, İngiltere'den tekne ayarladık. İngiltere'de e, otel değil ama e, böyle aileler var. E, odalarını kiraya veriyorlar. İçinde akşam yemeği de var, kahvaltısı da var. İstediğin gibi istersen akşam yemeğini alma, sırf kahvaltı, ona göre ayarlıyorsun. Sana oda veriyor. Her neyse fazla detayla girmeyeyim. Bunları ayarladık. E, Cumartesi günü sabahleyin uçacağız. E, akşama doğru e, evde olmamız lazım. Yani e, Zürih'ten Amsterdam'a, e, Zürih'ten Amsterdam'a, Hollanda'ya uçacağız. E, büyük uçakla oradan propelli ufak bir uçağa binip İngiltere'ye, Southampton'dı ismi, e, şehrin ismi, havaalanının ismi. Oraya uçtuktan sonra oradan ineceğiz. E, taksiye oturup denizde balıkçılık yapacaktık. Denize doğru yol alacağız. Yani e, İngiltere'nin sınırına doğru, deniz kıyısına doğru orada taksiyle yol alacağız. Biz yola çıktık. E, havaalanında buluştuk. Beni arkadaş havaalanına bıraktı. E, tabii ki ben biliyorum, yani biliyorum bıçağı el çantasının içine alamazsın çünkü uçağa bineceksin. Bu Daniel dediğim çocuk, yalnız aramızda bir arkadaş daha var. Onun ismi Ueli'ydi. Onun ismi elli elli e, ismi Ueli'ydi. Yaşları da elli elli beş gibiydi böyle. Ondan sonra şimdi biz kontrolden geçeceğiz tabii. Pasaport kontrolünden, ondan sonra bagaj kontrolünden. Ueli'ye söyledi bu yaş, bizim yaşlı arkadaşa söyledi. Dedi Ueli ne yaptın ya dedi Ueli buna, odun geçemezsin dedi. E bavulu da vermiş olduk. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Çantaları biz verdik tabii röntgene, röntgenden geçtik. Hemen bunlar tabii koskoca Rambo bıçağı kardeşim, otuz otuz beş santim uzunluğunda yeni almış. Ne için almış? Hava atmak için mi? Ne için almış? Kocaman Rambo çıkıp bıçağı şaktaya çıktı. E ne olacak? E buna özel paket yapılacak. Tabii bizi beklettiler. Vaktimiz vardı ama bekle, yok formüler doldur, bilmem ne yap, şunu yap, bunu yap. Zaman geçiyor. Arkadaşlar eğer neyse özel bir paket yapıldı bu bıçak için. Bu özel paketle uçağa bindi, alındı. Bavulların oraya kondu.
Geldik Amsterdam'a. E, bavullar otomatikmen uçaktan uçağa aktarıldı. Yalnız biz o bıçağı özel verdiğimiz için şimdi bıçağı beklemek zorunda kaldık. Bıçak geldi, öbür uçağa bineceğiz. Gene aynısı. Yok formül doldur, yok bilmem ne. Şimdi nasıl bilmiyorum ama şimdi zaten akıllı insan öyle koskoca uça, e, bıçağı yanına almaz kardeşim ya. Uçağa hiç öyle bıçakla binilir mi? Her neyse bir Amsterdam'da da bir zorluk çektik. O bıçakla dokuz doğurduk o bıçak gene uçağa binene kadar ikinci uçağa. Geldik Southampton'e. Diyoruz şimdi bavul kontrolünden, pasaport kontrolünden geçelim de taksiye binelim de gideceğimiz eve varalım da rahat edelim yani. He, buldun. Arkadaşlar bunlar sınırdan sınıra haber mi vermişler, ne yapmışlar bilmiyorum. Önümüzde bayağı sıra vardı. Geç, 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 geç. İlk arkadaş geldi. Geç, kenara geç. Öbür arkadaş sıraya geldi. Kenara geç. Ben sıraya geldim, kenara. Bizim dördümüzü de çevirdi bunlar. Rambo bıçağı da e, daha gelmedi. Gelecek yani. Arkadaşlar dört tane bavul. E şimdi röntgenden geçiyorlar. Düt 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 ötüyor tabii, bizim balık tutmak için bir sürü malzeme var yanımızda. Özel şeyler almışık yanımıza. Hatta oltaları bile aldık. Onlar özel böyle olta taşımak için, uçak için borular var. Borunun içine koyup kapağını kapatıp bir de kitleme özelliği vardı o zaman. Bir sürü para verip almıştık onların hepsini. Bize dediler aç, açın bakalım bavulları. Arkadaşlar bavullar dört tane bavul açtık. Bavulların içinde yok yok. Yani balık tutmak için her şey var. Adamlar arıyor, arıyor, arıyor. Şimdi herhalde bunlar haber mi aldı? Ne yaptı bu Rambo bıçağı yüzünden? O arada tabii Rambo bıçağı da geldi. Ondan sonra bunlar Rambo bıçağını görünce daha da çok aramaya başladı. Artık ne esrar zaten yok. Esrar mı aradılar, ne aradılar bilmiyorum. Tabanca mı aradılar? Röntgenden geçirdiler birkaç kere bavulları. Ya arkadaşlar bu arkadaş hangi düşünceyle evden çıktı o sabah? Ben onu şimdi anlayamıyorum. Sorduk, sen ne düşündün ya, aklına gelmedi mi? Diyor ben, ben diyor kötü niyetli bir şey düşünmedim. Onun için bir şey olmaz. Ya sen bu bıçakla uçağın içinde bir de hava mı atacaktın? Ne yapacaktın? Yani ne, ne hangi akılla çıktın evden? Arkadaşlar o bıçak yüzünden İngiltere havaalanında ufak, bütün millet gitti. Havaalanında zaten o ufak uçak geldikten sonra havaalanında insan kalmadı. İki memur biz. Bunlar ama devamlı arıyor. Ondan sonra bulamadı bir şeyler ama her yer eşya oldu. İyice dağıttılar ortalığı. Dört tane bavulu. Ee, biz bavulun içine güzel güzel elbiselerimizi tabii dizelemiştik. Darma dağınık oldu. Biz attık eşyaları bavulun içine. Hadi de dedik tamam, devam, durmak yok. Arkadaşlar araba kiralamamıştık. Ee, taksi tut- tutalım tutacaktık. Yani gittiğimiz yerde araba lazım değil. Özel bir tekne e, ayarladık biz. Bize bir hafta sabahleyin gelecek, oradan alacak teknesinden adam, denize çıkacağız. Artık denizde ne balığı varsa onun dediği gibi tutmaya uğraşacağız. Biz taksiye bindik. Oraya e, geldik. Güzel bir evdi arkadaşlar. Çok güzel bir evdi. E, yarınki sabah tekne için gittik. Sabahın köründe Thomas diye çocuk anlaşmış adamdan. E, sabah yedi buçukta mı? Yani daha çok erkendi. Biz erkenden kalktık, kahvaltımızı yaptık. Hatta oturduğumuz evdeki adamla anlaştık. Bize sandviç mandeviç de yapıyordu istediğimiz gibi. Peynirli, balıklı, nasıl istersen yani. Ona göre fiyatını da ödemiştik ona. Geldik sabahleyin tekneyle. Arkadaşlar teknenin sahibi geldi. O adamın da bir mazisi var. Onun da videosunu yapacağım size. Şöyle benim boylarımda ama benim beş mislim diyebilirim yani. Kilolu ama kuvvetli kilo, yani yağ değil, adamda kas var. Yani ayı gibi bir şey. Adam bize, bize elini ve bana eline bir verdi. Benim elim, bende büyük el vardır yani. Benim ellerim büyüktür. Benim ellerim onun elin içinde zaten kayboldu gitti. Öyle bir adam geldi. Beraber ondan sonra çıktık. İlk önce ilk günü fazla ileri gitmedi. Fazla şey yapmadı. Yani bir kırk beş dakika şöyle bir ilerledi. Ondan sonra motorları stop etti. Ondan sonra orada ilk günümüz geçmişti. İlk günümüzde ne yakalamıştık? Ya makrele yakalamıştık. Hani o ufak ufak makrele deniyor Almanca'da. Onlardan yakalamıştık yem olarak. Burada arkadaşlar Migros'ta onlar satılıyor, insanlar yiyor. Biz onu yem olarak kullanmıştık orada. Zaten bir başladık, bir saatte iki kova mı ne tuttuk. O kadar çok vardı yani.
Ondan sonra orada güzel bir hafta geçirdik. E tabi arkadaş sağ olsun Rambo bıçağından havası batsın. Bize her gün hava atıyordu. Söyle, söyle, söyledim mi arkadaşlar? O zamanın parasıyla üç yüz seksen frank mı ne para vermiş bu bıçağa. Yani şimdi almaya kalksan iki mislidir. Yani en az en az bir yedi yüz kağıt vardır o bıçak. Özel bir bıçaktı. Rambo üç falan yazıyordu üzerinde. Özel bir şey yani. Sanki onu alınca kendisi Rambo olacak. Böyle bir mazi başımızdan geçti. Benim başımdan geçti arkadaşlar. Ondan sonra o teknenin sahibiyle e, en son gün yaşadığımız olayı da e, size anlatacağım. Onun da videosunu yapacağım. Yalnız izin verirseniz onu, o konuyu da, o maziyi de başka bir videoda yapalım. Çünkü şimdi çabuk çabuk anlatırsam onun zevki olmaz yani. Ben anlatırken zaten zevk almam. Onu onu böyle doya doya anlatmak lazım. O adamla da bir güzel bir mazimiz geçmişti. Biz bir hafta orada kaldık. Bayağı çeşit türlü balıklar tuttuk. Hatta resimleri falan var eskiden evde. Teknede resim çekmiştik. O zaman böyle dijital, dijital e, resimler yoktu. Yani resim makinesinde çekiyordun. İçinde film vardı. Gelince filmi çıkarıp gönderiyordun. Sana resim eve geliyordu. Kağıt olarak tabii. Şimdiki gibi böyle telefondan çekip veyahut da e, resim makinesinden çekip dijital laptop'tan, iPad'den, iPad'den bakamıyordun. Daha o zaman Apple var mıydı ya? Apple yeni yeni çıkmıştı galiba. İlk bilgisayarları yapıyorlardı. Hani o renkli renkli yuvarlak bilgisayarlar vardı. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil filan. Onları yapıyorlardı. Yeni yeni çıkmıştı Apple. Daha iPhone yoktu gençler. Gençler daha iPhone, iPhone yoktu o zaman. iPhone, iPhone bunlar ondan sonra çıktı. Evet arkadaşlar, böyle bir mazi geçti başımdan. İnşallah bu mazi sizin hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gitmiştir. Bana bir like verirseniz, sizler de bir yorum yazarsanız buna benzer bir şeye geçti mi başınızdan? Böyle videolar istersin, ister misiniz? Bana yazarsanız memnun olurum, haberdar olurum. Devamını isterseniz tabii devamı gelir, istemezseniz gelmez. Hepinize şimdiden hayırlı günler diliyorum. Hayırlı işleriniz olsun, bol kazançlarınız olsun. En sonunda ne diyorum? Sağlık, sağlık en mühimi. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Benimle kalın. Murat.